Çatışma oldu. Acil ambulans gönderin. Pozantı nehir yolu. Acil. Ali, dayan koçum. Ambulans geliyor.
Komutanım, benim bir oğlum var. Daha bir yaşında. Eğer şehit olursam...
Sen hele bir kurtul. Oğlunu görmen için seni göndereceğim. Tamam mı? Hadi. Tamam. Tamam. Burak'ı beraber görmeye gideceğiz. Tamam mı Ali? Hadi. Ali! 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 Konuş oğlum, susma! Ali! Aracı çalıştırın. Hastaneye gidiyoruz. Çabuk!